Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Zelzeleden, afetten sen muhafaza eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize affı mağfiret eyle ya Rabbi. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma annemizin arasındaki yakınlığı
Nasıl bir saat? Hazır mıyız?
Sayın Begüm Menekşe, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi hür ve özgür iraden ile Sayın Birol Tepe ile evlenmeyi, bak iyi düşün, suyun içindesin, botun üstündesin, aynı bottayız, bizi de yakacaksın. Evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Birol Tepe, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi hür ve özgür iraden ile Sayın Begüm Menekşe ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de Türk Medeni Kanunu ve Cumayeri Belediye Başkanı Sayın Mustafa Koloğlu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şöyle buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir ömür boyu mesut bahtiyar etsin inşallah.
Hayalim hep ilk günden beri inşallah bir gün evlenirsem rafting botunda nikah kıyıp evlenebilmekti. Sağ olsun değerli eşim de bu hayalimi gerçekleştirmem için çok büyük destekçi oldu. Ama bir dipnot var. Birol sen evlenemezsin, evde kaldın diyen başta annem, arkadaşlarım ve dostlarıma selam olsun.
Evet, kendisi Bunun hayalini kuruyordu. Ben de olsun istedim. En güzeli de bu oldu zaten. Herkesten farklı.
Şimdi tabii bizim için de sürpriz oldu. Biz de Birol'un değil birçok nikahlara gittik. Tabii ki biz klasik salonda nikahlar kıydık. Kır bahçelerinde, masa üzerinde nikahlar kıydık ama hiç aklımıza gelmezdi bot üzerinde nikah kıymak. Benim için de bir sürpriz oldu. Güzel oldu. Ben kendilerine bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Son dileğin ne diye sorarsanız sağ salim kıyıya ulaşmak ıslanmadan inşallah. Dileğimiz o.
Değil mi?
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Abi sana yol yok.
Bana bir şey yapmak yok.
Ateşlediğin şeylere bağlı.
Biz her zaman buradayız.
Çat çat sayman lazım.
Çek arka çek. Çek arka çek.
At eli cebe. Bağla bağla evet. Bağla. Sağlam bağla.
Evet abi sağlam sponsor olmuş.
Sağlam. Ne?
Ne o ya?
Damat bu yetmez. Hadi bakayım. Yetmez.
Hayır ya botu önüne. Islattınız.
Islattınız derken? Vallahi kimse sözünde durmadı. Olan oldu bize.
Memurumuz.
Ama Birol kardeşimiz için, şampiyonumuz için değerdi.
Gel abi.
Dediğim gibi orada da dedim ya, Allah bir ömür boyu mesut bahtiyar etsin.
Teşekkür ederim.
Sadece ıslanalım. Allah başımıza başka bir şeyler vermesin yeter ki.